Evet arkadaşlar, D G S iki bin yirminin ilk sorusuyla başlayalım. İlk sorumuz sözel mantıkla sebzeler. Bakalım nasılmış soru. Şimdi diyor ki soruda Kübra, Leyla, Mine, Neşe, Olcay adlı kişilerin evlerinin balkonlarında biber, çilek ve domates türünde bitkiler yetiştirdiklerini söylüyor. Şimdi ben hemen o zaman şöyle bir tablomu çıkarıyorum. Tekstini yazalım bakalım. Kim var elimizde şimdi? Kübra var. Yanında kim var? Leyla var. Yanında kim var? Mine var. Yanında kim var? Neşe var. Yanında kim var? Olcay var. İsim sırasını gene bozmamışlar. Peki buradaki sıraya göre bakarsanız şimdi bunları yetiştirdikleri meyveler için bakalım, pardon sebzeler için bakalım neler söylenmiş. Bu şekilde de birinci, ikinci şekilde bir ayrım yapacağım ve bu ayrıma göre de bunların sebzelerini bulmaya çalışacağım. Peki hadi bakalım şimdi neler diyormuş. Birinci sebze, ikinci sebze diyor. Diyor ki burada. Kişilerden sadece biri bir, diğerleri ise birbirinden farklı ikişer tür bitki yetiştirmiş. Şimdi, o zaman şöyle diyebilir miyiz? iki, dört, altı, sekiz, bir de buradan olsa dokuz. Yani bizim dokuz tane aslında sebzeye ihtiyacımız var. Şimdi biberi üç kişi yetiştirmiş. Şöyle yazıyorum. Sonra domatesi üç kişi yetiştirmiş. Arkasından da ne olmuş? Ee, e şimdi bu durumda biber üç, domates üç ise geriye kaldı ne? Çilek. E o zaman çileği de yetiştiren kişi sayısı toplam dokuz olması için onun da üç olması gerekir. Diyor ki Leyla ve Olcay yetiştirdikleri bitki türlerinden biri çilektir diyor. Şimdi Leyla ile Olcay'ın birinci yetiştirdikleri bitkiler çilekmiş. Bu durumda çilekten iki tane gitti, kaldı bir tane. Şimdi devam ederseniz, işte bu bilgi gitti, bu gitti, bu da gitti. Kübra ve Neşe biber türünde bitki yetiştirmemiş. Şimdi Kübra, bu arada Leyla ve Olcay yetiştirdikleri bitki türlerinden biri çilektir dediğine göre demek ki Leyla iki, Olcay iki tane bitki yetiştirmiş. Kübra ve Neşe biber türünde bitki yetiştirmemiş. O zaman Kübra'ya ve Neşe'ye kalan e, sebzeler diyelim ya da meyveler diyelim ne olacaktır? Kesinlikle şimdi e, biber hariç bir şey olacak. Biber hariç olacağına göre demek ki ya domates olacaktır ya çilek. O zaman şöyle diyebilir miyiz bakın. Kübra ve Neşe'ye kalan e, yiyecekler domates ve çilek olduğuna göre demek ki bunlardan biri iki tane, diğeri bir tane yetiştirmiş olması gerekir. Mesela nasıl olacaktır? Domates, çilek Kübra'ya giderse çilek biteceği için e, Neşe'ye ne kalacaktır? Domates. Ayrıyetten buna benzer bir durumda ikinci bir tablo çıkarmak istersek, şöyle düzgün çizelim biraz. Bir tablo daha çıkarmak istersek, ikinci durum ne olacaktır? Bu durumun tam tersi. Yani şöyle bir durum oluşacak.
Kişiler kimlerdi? Kübra, Leyla, Mine, Neşe ve Olcay. Şimdi biz kesinlikle çileklerin Leyla'ya ve kime gittiğini biliyoruz? Olcay'a gittiğini biliyoruz. Şimdi iki tane bitki yetiştiren kişi Neşe olursa bu durumda Kübra'ya bir kalacaktır. Leyla iki idi, Olcay iki idi. Demek ki Mine'ye de iki kalacaktır. Ki buranın da iki olduğu açık. Bu arada çilek bitti. Domatesden iki tane gitti, kaldı bir tane. Şimdi tam tersini yetiştiriyorum. Bu arada Necla'nın, özür dilerim, Neşe'nin bir tane e, bitki yetiştirdiği belli olmuş olduğu için sadece domates olduğunu göstermiş oldum. E, tam tersi Neşe domates gibi çilek yetiştirirse Kübra sadece domates yetiştirecektir. Yani Kübra bir tane yetiştirecektir bu durumda. Kalanlar için bakın şimdi sayıyorum. Şimdi Leyla ve Olcay için bir domates, üç biber kaldığına göre çileklerin dışında Leyla ve Olcay'ın yetiştirdiği bitkilerin ne olması gerekir? Kesinlikle ve kesinlikle bunun dışında kalan bitkiler olması gerekir. Mine'nin yetiştirdiği bitkiler iki tane olduğuna göre biri domates, öbürü nedir? Biber. Bu durumda kesinlikle diğer kalan iki biber kime gidecektir? Leyla'ya ve Olcay'a. Peki aynı mantıkla domatesin kalan bir tanesi ve kalan biberlerden bir tanesi neye gidecektir? Leyla'ya kesinlikle biber, Olcay'a kesinlikle biber gidecektir. Bakın tablomuz net. Soru diyor ki, buna göre Kübra, Mine, Neşe adlı kişilerden hangileri sadece bir bitki türü yetiştirmiş olabilir diyor. Ben de diyorum ki baktığınız zaman cevap verirsek bu Neşe ya da kim olabilir? Kübra olabilir. Yani sorumuzun cevabı Kübra veya Neşe dediğine göre bir ve üç yani Denizli'dir. Şimdi geçiyorum ikinci soruya. Diyor ki Leyla, Mine, Neşe adlı kişilerden hangileri do- domates yetiştirmiş olabilir diyor. Şimdi bakıyorum Leyla, Mine, Neşe. Leyla, Mine, Neşe. Bakın Neşe'de domates görünüyor. Mine'de domates görünüyor. Buraya geliyorum. Mine'de domates görünüyor, Neşe'de domates görünüyor. Demek ki sorumuzun cevabı Mine veya Neşe olacaktır. Yani iki ve üç bu sorunun cevabının E seçeneği olduğunu gösterir. İki burayı da siliyorum. Bir diğer soruya geçiyorum. Biraz karışık olabilir şu şey görüntüsünde ama bir sorun olmadı. Şimdi aşağıdakilerden hangisi kesin yanlıştır diyor. Kübra çilek yetiştirmiştir diyor. Bakıyorum hayır olabilir. Mine biber yetiştirmiş diyor. Mine'ye bakıyorum. Domates biber, domates biber. Hayır, yetiştirmiş olabilir. C. Mine çilek yetiştirmiştir diyor. Bakın Mine'de hiç çilek görünmediğine göre sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Gelelim son sorumuza. Diyor ki soruda, Kübra şimdi tüm kişilerin yetiştirdiği bitki türlerinin tam olarak belirlenebilmesi için aşağıdakilerden hangisinin bilinmesi gerekir diyor. Yeterlidir diyor. Kübra ve Neşe'nin aynı türde bitki yetiştirdiği. Bakın Kübra ile Neşe domates yetiştiriyor zaten. Bu bilinen bir şey. Bakın burada da öyle.
Kübra ve Olcay'ın aynı türde bitki yetiştirdiği. Kübra ve Olcay. Olcay çilek biber yetiştiriyor. Buraya bakıyorum. Eğer Olcay çilekleri yetiştirirse Kübra ile beraber o zaman kesinlikle bu tablo geçerlidir. Bu tablo o zaman geçersiz olmuş olur. O zaman demek ki tüm kişilerin yetiştirdiği bitkiler belli olur. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı nedir? E seçeneği. Diyorum. Burada sorumuzu tamamlıyorum.